Herkese selam. Bugün bu videoda sizlere para kazanma yollarından birini ve benim yıllardır yaptığım bir yöntemi söyleyeceğim. Kesinlikle e, zaten yapan vardır. Dolayısıyla yapanlar varsa da bu videonun yorumuna yazarsa, yorum yazarsa onunla da görüşebilirsiniz. Gayet güzel bir video olacağını düşünüyorum. Başlayalım hemen videoya. Öncelikle benim yıllardır kullanmış olduğum e, bir web sitesi var. Orayı göstereceğim size ama göstermeden önce kanala abone olun ve şu an görmüş olduğunuz içerikler ve bunlara benzer içerikler gelecek. Dolayısıyla kaçırmamak için abone olun. Bir şey kaybetmezsiniz. Şimdi web sitemize geçelim. Ben bunu açıklamaya koyacağım zaten. Ben kurumedya nokta com kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bugüne kadar vermiş olduğum sipariş ve harcamış olduğum bakiye var ki bu bakiyenin bir kısmı da ikinci bir hesabımdaydı. Farklı bir hesabımdaydı. Şimdi bu web sitesine kayıt oluyorsunuz ya da hiç fark etmez. Şöyle yazabilirsiniz. Şimdi burada şöyle bir şey var. S M M demek sosyal medya işte manager olması lazım. Panel demek. Yani bir nevi sosyal medyada bulunan işte takipçi, beğeni, yine aynı şekilde tiktok takipçisi, tiktok izlenmesi, YouTube abonesi gibi şeylerin satıldığı siteler bunlar. Bunlar yurt dışında da var. Türk siteleri de var. Örneğin mesela bu burada bir yurt dışı sitesi var sanırım. Evet. Açıklamadan da sanırım öyle olduğu gözüküyor. Bir kısa süreliğine bir bilgisayar dondu. Geldi. Ee, şimdi buradan bu arkadaş ne açıldı? Hemen şuradan tekrar müdahale edelim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada dört, dört tane reklam var. Bu reklamlara genellikle güvenmenize gerek yok. Güvenmeyin, ben öyle söylerim size. Çünkü ben kuru medyayı yıllardır kullanıyorum ve hiçbir seferinde sorun yaşamadım. Şimdi bu e, şeyi şu şekilde kullanabilirsiniz. Buradan para kazanmak istiyorsanız eğer iki farklı kullanma yöntemi var. Örneğin buraya yazmış olduğunuz gibi siz de bir web sitesi açabilirsiniz. Bununla ilgili de bir eğitim videosu çekeceğim zaten web sitesi açmakla ilgili. Örnek veriyorum, sosyal adresim yazmış mesela ya da Zümrüt yazmış, S M M panel. Siz de yazabilirsiniz ki S M M panelim nokta com örnek veriyorum. Şu anda tamamen öyle bir web sitesi olup olmadığını bilmiyorum. Ben bunu bu şekilde yapmayı doğru bulmuyordum. Neden? Çünkü bu şekilde yaptığınız takdirde kullanıcılar web sitenize aynı burada olduğu gibi her kullanıcı üye olur ve sizin burada sattığınız fiyattan satar. Ama siz direkt böyle aracı firmalardan alır ve işte yani direkt bu firmalardan alır ve siz kendiniz işte müşteriye ulaşıp müşteriye satarsanız burada bazı sorunlar ortaya çıkıyor. Bunlar nedir? Güven. Mesela şimdi bu web sitesine güvenirsiniz ya da güvenmezsiniz. Güvenmezseniz web sitesinden çıkabilirsiniz. Başka bir web sitesi bulursunuz. Ama şeyde bireysel satıcılıkta böyle bir şey söz konusu olmuyor. Neden? Çünkü bireysel satıcılıkta Kişi size güvenmek zorunda. Eğer güveniyorsa sizden sürekli satın alır. Şöyle ki ben bu işi üç ya da dört yıldır yapıyorum ve birçok müşterim tekrar tekrar bana geldi. Ben müşteriyi unutmuşum, numarası silinmiş ama müşteri bana geliyor diyor ki iki sene önce senden satın almıştım, tekrar satın almak istiyorum. Ya da müşterinin yakındaki referanslar geliyor. Böyle böyle ağınız büyüyor ve insanlar size güvendiği müddetçe. Bu arada baştan söyleyeyim, bu tür işlerin dolandırıcılığı da var. Yani bunları dolandırıcı olarak web sitesi açıp ya da yine aynı şekilde bireysel olarak satanlarda da dolandırıcı var. Şimdi ona dikkat edeceksiniz ve siz dolandırıcı olmayacaksınız. Aksi halde yasal yollarda çok ciddi sorunlar yaşarsınız, benden size söylemesi. Şimdi burayı kapatalım. Ben bu web sitesi üzerinden örnek göstereceğim. Çünkü uzun yıllardır kullandığım bir web sitesi. Adım adım her şeyini biliyorum. Şimdi kayıt oldunuz diyelim. Bu benim ajansımın kullanıcı adıydı. Şu anda ajansım aktif olarak yer almasa da ben yine devam ettiriyorum işleri. Şimdi dediğim gibi bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz yurt dışındaki bir web sitesinden satın alabilirsiniz. Dolar bazlı. İsterseniz ben onunla uğraşamam, Türk web siteleriyle devam edeyim derseniz böyle de yapabilirsiniz. Şimdi bizim mantığımız ne olacak ve nereden satış yapacağız? Öncelikle buna bir şey yapalım, karar verelim. Bizim mantığımız tamamen şu olacak. Bu web, bu tür web sitelerinden biri alıp müşteriye ona satmak olacak. Bu tür bir şey olacak. Yani biz aradaki aracı olacağız ve iyi bir parayı biz yiyeceğiz. Ama burada dikkat etmeniz gereken, dediğim gibi en önemli şey kesinlikle doğru fiyat, abartılmamış fiyat ve müşteri güveni kazanmak. Bu önemli. Şimdi bunu yapan zaten vardır dediğim gibi. Şimdi size bir örnek göstermem gerekirse benim burada daha önce yapmış olduğum siparişler yer alıyor. Allah'tan linkleri göstermiyor. Müşterileri ifşa etmemiş oluruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi vermiş olduğunuz siparişler, sipariş numarası ve tamamıyla linklerle birlikte burada bulunuyor. Ne kadar görmüş olduğunuz gibi maliyetleri de yazıyor. Yani bir şeyi otuz kuruşa satın alıyorsunuz. Belki müşteriye on liraya beş liraya satıyorsunuz. Bu tamamen size bağlı bir şey. Fatura vesaire kesmenize gerek yok. Ha, keserseniz ya da müşteriye dekont bilmem ne gö- gö- gönderirseniz sizin şeyiniz olur, güvenilirliğiniz artar ama ben bu zamana kadar yapmadım, gerek de duymadım. Şimdi gelelim tekrar buraya. Şimdi örnek veriyorum, kampanya ve özel hizmetler diyor. Instagram takipçiden başlayalım. Genelde diyor ki bir K takipçi yedi buçuk lira. Siz bu fiyatlar benim aktif olarak satış yaptığım dönemlerde elli kuruş bir liraya kadar düşüyordu. Fakat şu anda bu durum böyle değil. Şimdi yedi buçuk lira diyor. Siz müşteriyi şöyle göstereyim.
Şöyle bir girersem bakın burada size hemen göstermek istediğim şu var. Mesela bu benim en çok kullandığım şablonlardan biriydi. Yine aynı şekilde kanalda video var. Bu tür şablonları nasıl yapacağınızı gösteren, tabi açılırsa göstereceğim sizlere. Bu tür şablonları nasıl yapabileceğinizi kanaldaki bir videoda gösterdim. İzleyerek görebilirsiniz. Şimdi e, görmüş olduğunuz gibi ajansımın adı, takipçi miktarı, takipçi işte adı ve fiyatı, satış fiyatı. Bakın ben o dönemde on beş liraya satıyormuşum. Muhtemelen minimum iki liraya satın alıyorumdur. Yani bunu size gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Fiyatları siz burada görüyorsunuz. Siz şimdi yedi buçuk liraya, burada bir şey olmuş sanırım. sekiz buçuğa yedi buçuk diyor. Her neyse. Şimdi bir buçuk şey yedi buçuk lira sizin alış bedeliniz ve siz örnek veriyorum on beş liraya satsanız bile her türlü kârdasınız. Neden? yedi buçuk liralık kârınız var. Ee, şey mi? Değil. Gayet güzel bir kâr. Şimdi şöyle söylemeliyim. Ee, nasıl desem sizlere? Buraya öncelikle müşteriden ücreti alıyorsunuz. Bunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Önce ücret alınır. Bu işin raconunda, kuralında önce müşteri ücreti gönderir. Bunu öğrenin. Ya da e, siz satıcı olmayacaksınızdır. Kendi hesaplarınızı büyütmek istiyorsunuzdur. Yine bu panelleri kullanarak yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde Instagram kullanıcı adı ya da şifresi istemiyor. Sadece burada gönderilecek olan kullanıcı adının linkini istiyor. Onu da nasıl yapacaksınız? Örnek veriyorum buraya hemen şöyle yapalım. Buraya ben eklememiş miyim? O halde şöyle yapacağız. Bir dakika. Medyascope Digital. Mesela benim ajansımın şu anki Instagram hesabı bu. Yazdınız diyelim. Yazdınız diyelim ve şimdi bu linki buradan aldınız. Buraya yapıştırdınız. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar. Sonra buraya miktar yazıyorsunuz. Şuna dikkat edeceksiniz. Buradaki maksimum rakamın üstünde yazamazsınız. Örnek veriyorum iki bin dedim, gönderim yapmaz. Görmüş olduğunuz gibi gönderim yapmaz. Ee, şimdi buraya bin derseniz gönderim yapar. Şimdi bunu yapabilirsiniz. Bu şekilde satış yapabilirsiniz. Peki diyorsanız ki ben müşteriye nasıl ulaşacağım? Burada sizin tercihinize göre değişir. Dediğim gibi web sitesi açarak da ulaşabilirsiniz. YouTube'da video çekerek de ulaşabilirsiniz. Ya da bu işin en klasik yapılan ve ben de zamanında yaptığım yöntem olan bir Instagram hesabı açarsınız ve o Instagram hesabına bu panellerden takipçi atarsınız. Öncelikle her işte olduğu gibi biraz para harcamanız gerekir.
Sonra örnek veriyorum yirmi bin ya da on beş bin takipçiyi attınız bu hesaba. Çünkü siz neden takipçi atmalısınız diyorum. Şöyle bir sorunla karşılaşıyorsunuz. Müşteri size diyor ki madem sen takipçi satıyorsun neden kendi hesabını almıyorsun diyor. Bunun gibi sorunlarla karşılaşmamak için kesinlikle takipçi hesaba yirmi K kadar bir takipçi atmanızda fayda var. Ardından burada görmüş olduğunuz gibi duyurularda zaten özellikleri görebilirsiniz. Şimdi mesela takipçi çok pahalı, ben takipçi yerine sadece beğeni satmak istiyorum derseniz görmüş olduğunuz gibi beğeniler takipçiye göre biraz daha ucuz. Şimdi burada bir buçuk K kadar bir takipçi satıp biz buradan yine bir K üzerinden gidelim. Şimdi bir K'nın fiyatı, hemen şuraya da bir tutar girelim. Neden linki kabul etmedi? Sanırım serviste sorun var. Evet. Şimdi buraya bin diyelim ve dört otuz beşmiş. Şimdi siz bunu genellikle böyle küsuratlı rakamları öğrenmeniz gerektiği için söylüyorum. beş lira olarak hesap edin. O kadar otuz beş kuruşun yetmiş beş kuruşun lafını yapmayın ve beş lira olarak hesap edin. Mutlaka bu rakamın üstünde bir şeyi hesap edin. Çünkü neden? Ve şimdi bu işin karlılık seviyesine bakıldığı zaman şöyle bir durum da var. Şimdi örneğin siz bunu dört buçuk liraya buradan satın alıyorsunuz. Müşteriye on liraya satacaksınız. Arada ne kadar bir fark var? on